Yani eczanenin bu kısmı hakikaten şu anda problemli. Tabii bir tarafta da kamu eczacılarının sıkıntıları var. Biliyorsunuz ek ödeme yönetmeliği yayınlandı. Orada kamu eczacıları yok sayıldı. Yani lise mezunu seviyesinde bir katsayıyla hani o katsayı reva görüldü ama haklarının çok altında. Onunla ilgili de bir yandan mücadele ediyoruz. Zor bir süreç. Biz eczacılar için zor bir süreç.
Yo, zor. Yani hem ekonomik açıdan zor, hem sizin mesleki sorunlarınız açısından zor.
Tabii. Hem de hasta açısından zor.
Tabii hasta açısından daha da zor.
Şimdi
Çünkü tedavi olamıyor.
evet.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
İnşallah daha iyi. Evet.
71'den beri ben bu hareketin içinde olan bir insanım. Sayın Genel Başkan Devlet Bahçeli, Tayyip Erdoğan'ı bize her türlü teröristtir dedi, vatan haini dedi, hep dedi, biz böyle algıladık.
Anlattı.
Ve biz bunun üzerine siyaset yaptık. Tayyip Erdoğan'ı bu yönden eleştirdik. Şimdi biz taban olarak dedik ki, sen Tayyip Erdoğan'a gitme gerekçeni bize bir anlat. Bize bir de ki bu nedenlerden dolayı gittim. Bekasa, <clears throat> Cumhuriyet'ten bugüne kadar her zaman bizim beka sorunumuz vardır. Beka sorunumuz bir tek terörden dolayı değildir. Tamam. Ama bu gerekçeyi bize açıklamadılar. Açıklamadıkları için de bize milliyetçiliği ayaklar altına aldık. Bunlar kurda taparlar, bunlar biz eşrefi mahlukatla gezeriz, bunlar hayvanlarla gezer. Her türlü hakaret etti bize. Öyle mi? Siz İstanbul İl Başkanısınız. O zaman ben yakından takip ederim sizi. Şimdi bize dedik ki yok kardeşim, yani bize bir gerekçesini anlat. Ondan sonra biz de sana destek
İskeleye gidiyorsun.
Tabii başkanım, tabii saygılar sunuyorum.
İskelede mesela çöpten geçilmiyor.
Başka bir şey ikram edelim size. Buyurun oturun. Valla.
Bu şu anki iktidarın eksikleridir.
Saygım var. Hoş geldiniz. Şeref vermişsiniz.
Sizden bunları tamamlamamızı istiyoruz. Yoksa bizim ekonomiyle alakalı bir sorunumuz yok. Çünkü çalışıyoruz. Çalışana Allah verir. Çalışan adam her türlü parasını kazanır.
Peki alım gücü nasıl vatandaşın alım gücü?
Yani biz size alım gücü şu an sıfır.
Sıfır.
Şu an için sıfır. Gerçekten sıfır. Çünkü örnekleri çok var. Bizim 100 liraya aldığımız ürünü şu an 300 liraya alıyoruz. 300'e aldığımız ürünü şu an 1000 liraya alıyoruz.
Sizin maliyetler ne kadar arttı?
Maliyetlerimiz
Hayırlı günler. Esnafımıza para veren altın bulsun, vermeyen bakır bulsun. Boş geçen olmasın. Saygılar. Hayırlı günler abi. Kılıçdaroğlu selam saygıları var. Mahmut Tanal, CHP İstanbul Milletvekili. Fazla kalabalık. Yakışır bir bedele gelecek asgari ücret.
Onu imzayı verirken Selahattin Demirtaş'ı cezaevine yollarken düşünecektiniz.
Değerli kardeşlerim, hepinize saygı ve hürmetlerimi sunuyorum.
Selahattin Demirtaş'ı cezaevine gönderirken o imzayı vermeyecektiniz.
Saygılar, saygılar kardeşlerim. Kılıçdaroğlu hep vermeye karşıyız benim babam. Bak evinizdeki elektriğiniz 100 lira 200 lira geliyor.
Onu bile bak %10'umuzu %5'e düşürdüler.
Bunu da
%5'e düşürdüler.
işte abi benim sizden ricam. Bu düzen soygun düzendir. Bu düzene son verelim. Bu düzeni değiştirelim. Çürümüş düzeni değiştirelim. Yeter. İçin CHP deyin. Eşit yurttaşlık için CHP deyin. Halkın huzuru, barışı, mutluluğu, kardeşliği için CHP deyin. Hepinize saygı ve hürmetler Kılıçdaroğlu'nun selam ve saygılar iletiyoruz kardeşlerim.
Bunun yani çıkarı nedir?
Nasıl? Anladın?
Öyle bir noktaya geldik ki artık yani asgari ücret çalışan adam bile şu an ekmek bulamıyor. Ben ekmeği kredi kartıyla alıyorum.
Doğru. Doğru. Doğru.
Ben asgari ücret alıyorum. Kesinlikle ama kesinlikle çocuğuma şu arkada gördüğünüz kırtasiye malzemelerinden ben 3000 liralık malzeme aldım. Şu an kredi kartıyla aldım.
Sayın Vekilim, bir şey sorabilir miyim? Bu TOKİ'ler zenginler için mi yapılıyor yoksa fakirler için mi?
Zenginler için yapılıyor.
Van'da 700 lira falan.
3200'ü nasıl versin verirler?
İşte cevabını veriyorsun.
Yetiştiremiyoruz.
Ben daha ötesini söyleyeyim. Bu elektrik direklerine zenginlerin bulundukları yerlerdeki elektrik sayaçlarını ona asmayan duvarlarda fakirlerin de o elektrik şeylerinde oluyor. Şimdi sizin sorunuza cevap. Canım abicim, bu ülkede aslında zenginimiz de var.
Evet.
İstihdam, yatırım yapacak fabrikatörler de var. Yurt dışına gelecek olan yatırım yapmak isteyenler de var. Ülkede hukuk güvenliği yok bir sefer. Hukuk güvenliği olmadı mı o ülkede yatırım olmuyor. Hukuk güvenliği neye benziyor? Ya bir kuşu hesap edin. Kuş bir yere konacağı zaman bakıyor, eğer orada onu tehdit eden bir şey varsa uçuyor. Yatırımcı da ona benziyor. Eğer o ülkede iktidar gibi düşünmeyen herkese terörist dersen, herkese vatan haini dersen, kimse o ülkeye hukuk güvenliği olmadığı için yatırım yapmıyor.
Şu an onlar özür diliyorum.
Canım, canım abicim, bu ülkede AK Parti olmadan önce yine bayrağımız direklerdeydi, dalgalanıyordu. Yine ezanlarımız okunuyordu. Yine vatan bölünmez diyorduk biz. Yani bunlar oy kaybettiği zaman aman aman diyor. Ezanlar susmaması için. Saygılar. Ya tamam arkadaş, tamam. Ya hemşerim, beni engellemeyin ya. İşinize gücünüze bakın ya. Ya tamam kardeşim, burada kalabalık orada yok. Bizim işimiz insan ya.